Bir zamanlar Equestria adındaki özel gücü olan bir ülkede bütün toprakları birlikte yöneten ve uyumu sağlayan soylu iki kız kardeş varmış. Bunun için büyük olanı boynuz gücünü kullanarak güneşi yükseltip batırıyormuş. Genç olanı ayı yükseltip geceyi başlatıyormuş. Böylece iki kız kardeş krallıkları ve tebaaları olan her türlü pony için dengeyi sağlıyorlarmış. Ama zaman geçtikçe genç kız kardeş gücenmiş. Poniler ablasının getirdiği gündüz saatleri oynuyormuş. Onun güzel gecesi boyunca da uyuyorlarmış. Ta ki geleceği değiştiren o güne kadar. Genç boynuzlu at bir gün güneşin doğmasını engellemek için ayı indirmeyi reddetmiş. Ablası onu ikna etmeye çalışmış ama kardeşinin yüreğindeki acı onu kötü ve karanlık bir hale dönüştürmüş ve Nightmare Moon olmuş. Ülkeye ebedi karanlığı getireceğine yemin etmiş. Ancak abla Pony ülkesinin bilinen büyük gücünü kullanmış. Yani uyum elementlerini. Uyum elementlerinin gücünü kullanarak kız kardeşini yenmiş ve onu aya sürgüne göndermiş. Büyük kız kardeş hem güneşin hem de ayın sorumluluğunu üstlenmiş.
Üstlenmiş. Ve Equestria'daki uyum kuşaklardır hiç bozulmadan devam ediyor. Hmm, uyumun elementleri. Onları daha önce de duyduğumu biliyorum. Ama nerede?